Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. yedi Mart Salı ve aktüel ürünler günü. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle e, Elidor'un şampuanları ve saç kremi var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar e, ne kadarmış? beş yüz milimlik ve saç kremi ise iki yüz milimlik bu şekilde ve farklı çeşidi var. Şu şekilde de göstereyim. E, bunların da fiyatları yetmiş beş lira arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler. E, burada ise böyle bir adet e, mutfak havlusu var. E, bu şekilde, bu da gayet güzel, dokusu e, yumuşak. Bu şekilde mikrofiber mutfak havlusu. Bunun da fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise aktif köpük banyo var. E, bu şekilde göstereyim. Bunu da e, yetmiş beş milimlik, fiyat on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise mikrofiber temizlik bezleri var. Ee, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Farklı renkleri var tabii ki, böyle sarı, mavi, yeşil. Ee, bakalım başka hangi renkler var. Evet, bu renkler var. Fiyatları yirmi beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, temizleme gözlük mendilleri var. Bu şekilde e, bunlar da kırk adet var. Fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise çiçek detaylı e, bu şekilde sütyen var. E, bunun da fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim. E, burada ise çiçekli led ışıklı zincir var. Bu da bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı altmış dokuz lira. E, çiçek desenli büstiyer var. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Burada ise mini e, maske fırça seti var. Bu şekilde Natural Love'nin. E, bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise buhardanlık esas mum seti var. E, bu da bu şekilde. E, bakalım. Evet. Şöyle göstereyim. Buhar, kiraz çiçeği buharlık e, yağ. Evet, bunun da fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar. Natural Love'nin bu şekilde makyaj sünger seti var. Onu da şöyle göstereyim. Evet, bunun da fiyatı elli beş lira. E, kelebek tasarımlı takı e, organizeyi var. Bu şekilde. Evet, bunu böyle çıkarabilirsem.
Evet, bu şekilde açılmıyor arkadaşlar. Ee, ürünleri böyle. Ee, cam kandil var. Bu şekilde bu da. Ee, fiyatı otuz dokuz lira. Evet, bunun da fiyatını söylemeyi unuttum. on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Topi Tophane'nin kahve hurmaları var. Bu şekilde. Bunların da fiyatı on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Fındık ezmeli toplar var bu şekilde. Bunun da fiyatı on altı lira elli kuruş. Burada ise vişne çikolata, vişne limon e, çubukları var. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Nohut drajeler var bu şekilde. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Burada ise fıstık drajeler var bu şekilde. Fiyat yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle noodle'lar var. E, gurme. Bunlar soya soslu ve acılı, baharatlı bu şekilde. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürünü. Bunlar beşli paket. Fiyatı otuz beş lira arkadaşlar. Böyle farklı çeşidi de de var. Evet, bunlar bu şekilde. Fiyatı dediğim gibi otuz beş lira. Evet, burada ise burçak var. Sütlü, kakaolu, e, kremalı bu şekilde. Bunun da fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Bunlar dörtlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada ise psikolata dolgulu kekler var. Bu şekilde. Bunların da fiyatları on iki lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, Hindistan cevizli. Şu şekilde modlar var arkadaşlar piskolatanın. Ee, bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise ketçap var. Ee, Tamex'in bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunlar üç yüz üç yüz elli beş cc, e, gram pardon. E, bu da mayonez. Bu şekilde. Bunların da fiyatları on altı lira arkadaşlar. Ketçapınki bu şekilde on altı lira ve bir de mayonez var. Bu da üç yüz yirmi gramlık. Bu şekilde fiyat yirmi üç lira elli kuruş. Evet, burada ise Eticin portakal jöleli bisküvi var. Bu da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı ise yirmi iki lira. Burada ise hazır e, tatlı sosları var. Bu şekilde. Bunlar da elli gramlık. Fiyatları ise on bir lira elli kuruş bir fiyat var. Burada ise Milka'nın sandviçli bisküvileri var. Bu şekilde. Bunlar iki yüz altmış gramlık e, Milka'nın. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Burada ise şöyle psikolata e, gof, mini gofretler var. Bu şekilde e, göstereyim. Evet, bunların da fiyatı on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bir de böyle Hindistan cevizli olanı var.
Ee, burada ise Cezeriye Keyfçi'nin cezeriye çeşitleri var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Cevizli sucuklar var. iki yüz gramlık fiyatı on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise e, Tadele'nin beyaz çikolatası var. E, bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Bir de böyle çikolata, bitter çikolatalı olanı var. Bu da aynı şekilde on dokuz lira elli kuruş. Burada ise e, Doktor Oetker'in bardakta pudingi var. E, bunlar da bu şekilde ikili paket olarak satılıyor. Fiyatı ise on lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise irmik helvası var. Bu şekilde hazır. Şu şekilde göstereyim. Bunlar dört yüz gramlık. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, limonlu top kekler var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da on beş adet e, mini gof, e, top kekler var. Fiyatları on üç lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise kakaolu, portakallı bu şekilde top kekler de var. Evet, bunların da fiyatları aynı şekilde on üç lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, Destan markasının pul biberleri var. Bu şekilde göstereyim. Ee, bunlar da üç yüz elli gramlık. Ee, bunların da fiyatlarına bakalım. Evet, fiyatını göremedim arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazarsanız söylerim sizlere. Ee, bir de şöyle fiskobeli kakaolu fındık kremaları var. Ee, bunlar da bu şekilde göstereyim. Ee, sekiz adet var içinde. Fiyatı yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Çilek drajeler var. Ee, bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, şu şekilde göstereyim, waffle var. Bunlar da fiyatları bakalım ne kadarmış. Ee, bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Ee, evet, bu şekilde. Burada ise yine çilekli drajeler var. Bunların da fiyatları on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise e, burçak var. Limonlu ve kremalı dörtlü paket olarak satılıyor. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Yumuşak şeker farklı tatlar bu şekilde kovada e, yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Bayağı büyük bu şekilde. Evet, burada ise Doktor Oetker'in e, çikolata şelalesi var. Bu şekilde. E, bunun da fiyatı otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise trileçe var. E, Hindistan cevizli. Bakalım. Evet, hepsi Hindistan cevizli kalmış galiba. E, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise Türk kahvesi var. Ee, Mehmet Efendi Türk kahvesi. Bunların fiyatları ise yüz on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet arkadaşlar, burada ise Finish e, Plus hepsi bir arada dörtlü bu şekilde dörtlü aktif etki. Evet, bu da yetmiş beşli, fiyatı ise iki yüz otuz dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise Ülker e, çok turla bu şekilde e, vişne soslu. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyatları ise on sekiz lira. Evet, burada ise Ülker'in e, portakallı bisküvisi var. Bu da aynı şekilde üç yüz gramlık, fiyat on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada ise Oreo bisküviler var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde yirmi dört lira elli kuruştan on altı liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise şu şekilde e, Kuveyt Türk çikolatası var. Bu da iki yüz gramlık, fiyatı ise yirmi bir lira elli kuruş. Burada ise Doktor Oetker'in çikolata parçacıkları var. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Burada ise toz aromalı karışım var bu şekilde. E, fiyatı ise beş lira yirmi beş kuruş. E, burada ise makarna sosları var. Cheddar pesto makarna sosları bu şekilde. E, bunların da fiyatı on dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Farklı böyle olanlar da var tabii ki. Ee, burada ise performans sade pirinç patlakları var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatı on dokuz lira elli kuruştan on beş liraya düşmüş arkadaşlar. Burada cipsleri de indirimde. Fiyatı ise yedi lira yetmiş beş kuruştan altı liraya düşmüş. Evet, burada ise tırnak törpüsü var bu şekilde. Bunlar da üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.